AKP iktidarının 21 yılda ülkeyi getirdiği durum özellikle seçim sürecinde maalesef ekonomimizi batırdılar, çıkmaza soktular. Esnaf battı, iş dünyası zorda. Çünkü ticari krediler şu anda durdurulmuş durumda. Kredi kartlarındaki nakit avanslar bile kapatıldı. Onaylanmış ve ekspertize gönderilmiş konut kredileri dahi durdurulmuş durumda. Bankalarda döviz hesabı bulunan müşteriler paralarını çekmek için 3-4 gün bekliyorlar. Merkez Bankası ise müşterilerine kredi kullandırdığı zaman bankalara ceza kesiyor. Büyük iflaslar kapıda. İşletmeler ne tahsilat yapabiliyorlar ne de kredi kullanabiliyorlar. Erdoğan'ın temsil ettiği ekonomik model büyük bir felaketi getirdi. İthalat patladı, elde döviz yok. Bu ne demek? Kıtlık kapıda demek. Bu seçimde, yani 28 Mayıs'taki yapılacak seçim kıtlık ile bolluk arasında oylanacak. Vatandaşlarımız 28 Mayıs sabahı sandığa gittiğinde AKP'nin bu modeline sandıkta cevabını verecek, dersini verecek.